Deprem uzmanı Profesör Doktor Ali Osman Öncel. Hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk. Büyük geçmiş olsun.
Hepimize çok teşekkür ediyorum. Şimdi ardı ardına dört üzerinde artçıların haberi geliyor. Bu normal mi diye sorayım önce.
Evet, bunlar normal. Bir ana deprem meydana geldi. Bu ana depremden sonra artçı şoklar olmaya devam eder. Bunların hem büyüklükleri hem de sayıları gün içerisinde azalır. Altı büyüklüğündeki bir depremin artçı sarsıntılarının ne kadar sürdüğünü tahmin etmemiz için artçı şokların özellikle ilk yetmiş iki saatte meydana gelen artçı şokların analiz edilmesi gerekiyor. E, bu artçı şok verilerinin vermiş olduğu işte P parametresi, Omori yasasına göre gerçekten birin üstündeyse artçı şoklar e, biraz daha uzun sürebilir. Birin altındaysa biraz daha kısa sürebilir. Ama genel olarak altıya kadar burası beşik gibi sallanır. O nedenle de burada olan her deprem aslında buradaki biriken enerjinin nereye transfer edildiğini göstermektedir. Artçı şokların gittiği yerlerde özellikle kırılmaya yakın kırıklar varsa bu kırıklar şu anlama geliyor. Demek ki meydana gelen deprem, meydana gelmeye hazır bir depremin tetiklenmiş olduğu yerleri artçı şoklar bize gösteriyor. O nedenle artçı şokların takibi oldukça önemli. Ne kadar iyi takip edebilirsek, bu bölgedeki artçı şok takip sistemlerimizi ne kadar güçlendirebilirsek, tabii e, genellikle şu kadar artçı şok oldu sayısı veriliyor ama bunlar bizim kayıt edebildiğimiz artçı şokların sayısı. İstasyon sayısı artarsa, istasyon sayısı daha derinlerde izleme ve inceleme yaparsa negatif büyüklükteki artçı şokları da kaydedebiliriz ve daha doğru, daha çok veriyle ve daha isabetli tahminler yapabiliriz.
Peki bir yandan şunu da sorayım. Şimdi Sındırgı'yı çok konuşmaya başladık işte depremle birlikte. Mesela Kahramanmaraş depreminde ana deprem olduktan sonra yine ikinci büyük bir depremle sarsılması e, herkesi şaşırtmıştı. Bunun normal olmaması, işte olağan akışta olmamasını konuşmuştuk işin uzmanlarıyla. Burada da bu hareketlilik sonrası e, gerçekleşen altı bir ana depremin üzerinde büyüklükte bir deprem beklenir mi, beklenmez mi? Böyle artçılar mı devam eder? Yani oradaki riski buradaki fay hattı da taşır mı?
Tabii bu meydana gelen deprem bir ana deprem değildi. E, tabii iyi hatırlattınız, altı Şubat iki bin yirmi üçte yedi nokta sekiz büyüklüğünde bir ana deprem oldu.
Evet.
Bu kırıklar ana kırıkları gösteriyor. Ana kırıklar demek yüzeyde görülmüş, tespit edilmiş, ulusal deprem kırık veri haritası üzerine işlenmiş e, verileri burada gö- görebiliyoruz.
Hı hı.
Tabii bunlara belli açılarla giden e, kırıklar da var. İşte görüyorsunuz şunlar ikinci faylar gibi. Bakın şu ana kırık oluyor.
Evet.
E, belli açılarla e, giden kırıklarda ikincil kırıklar ya da tali kırıklar oluyor. Dün meydana gelen deprem ana kırık olarak işaretlenen kırık üzerine gelen bir deprem değil. Daha önce bilmediğimiz, işaretleyemediğimiz ya da kendini göstermemiş hmm. yeni bir kırıkta meydana geldi. Tabii esas sorun, e, ikinci sorun işte yedi nokta beş büyüklüğünde altı Şubat'taki dokuz saat sonra meydana gelen ama yüksek ivmeyle işte Çok kısa zamanda meydana gelen kırılmaya benzer ikincil bir kırık üzerine meydana gelen bir depremdir.
Evet.
Meydana gelen deprem bildiğimiz bir ana kırık üzerine olmamıştır. Ana kırığa e, paralel gelişmiş ikinci bir kırıkta meydana gelmiştir. Yeni bir kırığımız daha oldu.
Yani hocam burada da olmaz diyemeyiz o zaman. Ana kırıkta meydana gelmediği için. Doğru mu anladım, yanlış mı anladım?
Tabii dediğiniz doğru. Yani şimdi bu bize gösteriyor ki ya siz fazla kendinize güvenmeyin. İşte kırmızılar depremi hmm. en az son on beş bin yılda bir kere ürettiği için biz onlara diri kırık dedik. Ee, sarılar da yirminci yüzyılda deprem üretmiştir. İşte biz her şeyi biliyoruz. Deprem nerede meydana gelecek? Ee, buna göre kendimizi e, sağlama alabiliriz. Şehirlerimizin direncini artırabiliriz evet. Demeyin diyor. Çünkü bunu dedikleri zaman bin dokuz yüz yetmiş birde San Fernando depremi meydana gelmişti. O zaman Amerikalılar işte ana kırıklara, bakın bunlar bir ana kırık, ana kırıklara yoğunlaşmıştı. Ama San Fernando depremi ana kırıkta olmadı, ona paralel buna benzer bir kırıkta ters atımlı bir deprem olarak meydana geldi. Bu çok önemli bin dokuz yüz yetmiş birde, özellikle sismolojide. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Amerika'daki senato ikna edildi ve fay yasası çıktı. Fayların üstüne evler yapılmasın, binalar, evet. Okullar, hastaneler yapılmasın diye. Ve bin dokuz yüz seksende de ilk defa dünyada olasılıklı deprem tehlike haritası yapıldı. Ülkemizde de iki bin on dokuzda bu harita yapıldı. Şu anda en modern, en güzel deprem tehlike haritamız elimizde var. Ama tabii ki ülkemizin bilinen kırıkları dışında, ana kırıkları dışında hı hı. bilinmeyen, dün akşam meydana gelen gizli, saklı kırıkların da neden olduğu risk durumu var.
Bu söylediğiniz şimdi tamamen e, kafalarda oturdu, çok netleşti. Çünkü biz ne diye takip ediyoruz? İşi tam bilmeyenler, sizin gibi uzmanlardan öğreniyoruz. Balıkesir'de bir fay hattı var. Bilinen bir fay hattı üzerinde bir enerji boşalımı yaşandı, deprem meydana geldi. O zaman benim şimdi size sorum şu. Bu bilmediğimiz bir kırık üzerinde meydana gelmiş altı virgül bir büyüklüğünde bir deprem. Peki Balıkesir'in bilinen ve izlenen ana fay hattı şu ana kadar size ne söyledi? Enerji biriktiren ya da boşaltmış bir fay hattı mı? Seyircilerimizin anlayabileceği düzeyin, düzeyde yani ya da bizlerin <clears throat> yeniden böyle bir deprem oluşturur muyu sordum ama o fay hattı nereye gidiyor? Ege'deki de fay hatları da kırık kırık, onu biliyoruz. Marmara'daki gibi uzunlamasına fay hattı değil. E, o zaman ana fay hattı ne söylüyor şu an bize?
Evet, ana fay hattı çok iyi tespit edilmiş durumda. Ulusal Deprem Tehlike Haritası'na baktığınız zaman ana fay hattını çok güzel zon olarak tespit etmişler. Hı. Meydana gelen kırık da o zon içerisinde kalan bir e, kırık da her ne kadar görülmese de bilinmese de tabii ki çizgi olarak şey yaparsanız burada isabet etme olasılığı düşer. Ama bunu bir zon olarak alırsanız, çünkü bu nedir? Görebildiğiniz bir kırığı temsil ediyor. Genellikle biz bunlara zon deriz. Zon demek işte bunun gibi göremediğimiz kırıklar da olabilir diyerek hmm. daha geniş bir alanda bu alanı seçeriz. Ulusal Deprem Tehlike Haritası bu kapsamda seçmiş. Gerçekten e, tahminleri de bir yanılma yok, bir sapma yok.
Türkiye'nin tamamı kaya niteliğinde zemin olsaydı biz İstanbul'da bir deprem hissetmeyecektik. <clears throat> Deprem meydana geldiği yerde sıfır üç ile sıfır beş arasındaki bir maksimum yer ivmesini hissedilecekti. Ama kaya olmadığı için bu depremi hisseden insanlar işte bakın ta buralara, Yunanistan'a, ne bileyim Balkanlara kadar bu depremi hissedenler var. Ölüdeniz fayında Suriye'de bu depremi hissedenler var. Niye? Çünkü yeryüzü tamamıyla kaya niteliğinde malzemelerden oluşmuyor. Bu nedenle ben dahil olmak üzere bu depremi hissettik. Bizim apartmanımız İstanbul Beylikdüzü'nde tamamı deprem sonrası sokağa taştı. Sokaklar insan aldı.
Biz de öyle.
Evet.
Peki neden biz de hissettik? Neden Aydın hissetti, İzmir, hadi daha yakın İzmir hissetti, İstanbul hissetti, Çanakkale hissetti. Sabah biz de yayında konuştuk hissettik diye. Biz niye hissettik?
Yani şimdi binalarımızın temelini e, temel kayaya kadar indirebilseydik, yani binalar temel kaya üzerinde yapılmış olabilseydi ki Ulusal Deprem Tehlike Haritası diyor ki temel kaya üzerinde olsaydı hissedebileceğiniz maksimum yer ivmesi bu. Ama temel kaya derinliklerini bilmiyoruz. Binaların e, temelleri kayaya kadar inmiyor. Ya da temel kaya araştırması, topografya, temel kaya topografya araştırması yapılmıyor. Genellikle e, işte otuz belli bir standartta yerin altına binaların temeli atılıyor. Tabii ki temel kaya araştırması önemli. İşte kazıklı temel atıldı deniyor ama bu kazığı siz kayaya mı attınız? Yani binanın e, kazıkları kaya ile e, bağlantısı olan bir kazık sistemi kullandınız. O zaman ne olurdu? Gerçekten bir kaya üzerindeki bir binanın deprem sonrası vermiş olduğu tepkiyi hissedebilirdik. Ama maalesef e, zemin etkisi e, ne bağlı olarak, zeminin direnç değişimine bağlı olarak bu depremi vatandaşlarımız rapor etti.
Evet.
Vatandaşlarımızı tebrik etmek lazım. Gerçekten bir dakika sonra deprem nerede hissedilmiş teker teker şiddet düzeyiyle gösterdiler. Doğu Akdeniz Deprem Merkezi'nin hazırlamış olduğu cep aplikasyonu vatandaşlarımız kullanmayı öğrenmişler.
Evet, evet.
Benim hazırlamış olduğum, A Haber'de göndermiş olduğum raporda bu veri var.
Hocam çok soru var aklımda ama süremin sonuna geldiğimizi söyler arkadaşlarım. İstemiyorum ki bu başlığı konuşalım ama iyi ki de varsınız. Doğrusunu öğreniyoruz işin. Ayağınıza sağlık, sağ olunuz. Deprem uzmanı Profesör Doktor Ali Osman Öncel bizimle birlikteydi.
Ben teşekkür ederim.